Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni izleyen ve beğenen herkese kocaman sevgilerimi yolluyorum. Bugün sizlere elma kürü hazırlayacağım. Peki bu elma kürü ne işe yarar hep beraber görelim. Bu yapacağımız elma kürü yağ yaktıran hem de kolon temizliği yapan, daha iyi kilo vermemizi sağlayan bir karışım. Kolon ne kadar temiz olursa kilo vermemiz o kadar kolay olur. Bu yüzden kolon temizliği çok önemlidir. Ayrıca bu kür bizi hem tok tutacak hem de sindirim sistemimizi temizleyerek kilo vermemizi sağlayacak. Lezzeti ve kolay ulaşılır malzemeleri, yapılışı da çok kolay olan bu kürün içinde neler var hep beraber izleyelim ve görelim. bir adet orta boy elma. Yeşil elma da kullanabilirsiniz. Elma lif yönünden çok zengindir. Açlığı bastırır, bedendeki toksinleri atmamıza yardım eder. Harika bir meyvedir. bir tatlı kaşığı ezilmiş keten tohumu. Keten tohumu besin maddelerinin sindirim sisteminde rahat emilmesini ve daha birçok hastalığı önlemeyi sağlar. bir tatlı kaşığı chia tohumu. Lif yönünden çok zengin olan chia tohumu kilo vermemize yardımcı olur. bir tatlı kaşığı bal. Ve son malzememiz bir bardak su. Evinizde blender yok ise elmayı rendeden geçirip bu karışımı hazırlayabilirsiniz. Bu karışımın hazırlanışı nasıl oluyor görelim. Chia tohumu hariç diğer malzemeleri blender'a koyalım. Peki bu kürü nasıl tüketmeliyiz? Birazdan söyleyeceğim. Malzemeleri blenderda karıştırdıktan sonra bardağa alınız ve chia tohumunu ilave ederek iki dakika boyunca karıştırın.
Bu karışımı sabahları aç karnına için ve iki haftaya kadar devam edin. Daha iyi sonuç almak için bol sıvı tüketin. Günlük yaklaşık iki litre ve bağırsaklarınızı boşaltmaya teşvik edin. üç haftanın sonunda bağırsaklarınız toksinlerden arınmış ve on kilo zayıflamış olacaksınız. Fazla kilonuzdan kurtulmuş olarak hayatınızı daha kaliteli devam edebilirsiniz. Bardağı boşalttıktan sonra chia tohumunu ilave edin ve iki dakika sürekli karıştırın. Eğer videomu beğendiyseniz ve böyle videolardan haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirim ziline basmayı unutmayın. Bu videom da buraya kadar. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.